Gelin beyler gelin.
Evet.
Evimiz burası.
Vay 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 oğlum eve bak lan.
Vay vay.
Şş.
Nasıl?
Oğlum mükemmel oğlum.
Ha?
Oğlum her gün buraya manita çağırıyorsunuz, parti yapıyorsunuz.
Oğlum bir şey diyeceğim, buraya ne hatunlar geliyordur ya.
İnsan bizi de çağırır be.
Yemin ederim buraya.
Küçük harfle, küçük harfle oğlum. Buradaki insanlar alışkın değil lan.
Tamam kanka pardon.
Zengin yeri burası.
Azıcık küçük harfle.
Havuz var mı acaba?
Gel baba gel. Gelin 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 gelin.
Kanka böyle bir şey yok ya.
Bizim mahalle.
Hop bro. Misafirlerimiz var gel.
Oğlum eve bak lan.
Yemin ediyorum.
Oğlum ne? Kanka bu ayakkabısını çıkarıyor ya.
Ya.
Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum gitsene ya, burası bizim mahalle mi ya?
Gel lan gel. Bizim mahalle değil burası.
Gel.
Hayırdır? Oo hoş geldiniz.
Oo kanka.
Ne yapıyorsun?
Kardeşim ne haber?
İyi kanka senden ne?
Ne yapıyorsun?
İyi be. Erdal ne haber abi?
İyi, asıl olaylar sende. Şş, oğlum sen çok değiştin ha. Bak unuttun bizi, unuttun. Ama bu adam öyle değil.
Lan.
Aydın abi kral adam.
Kendimi yemin ediyorum.
Oğlum fesatlık yapmayın lan.
Aydın abiye laf yok.
Hepinizden fazla mesai yapıyor çocuk. Bizim Ender var ya, askere gidiyormuş da onun bir yanına uğradım. Çocuklarla evi görmek istediler.
İyi yaptın ya. Evet beyler, ne içiyoruz?
Var mı?
Olmaz mı oğlum ya?
Ya.
Oğlum bir soğuk gider be.
İyidir ha.
Barış oğlum bu kaç para lan?
Ne yapacaksın oğlum kaç para?
Allah. Oğlum.
Aman yavaş aman.
Allah Allah.
Ya hadi gelin bahçeye geçelim.
Hadi. Oğlum yürüsene lan.
Yemin ediyorum dostum be.
Hadi geç hadi geç geç.
Oğlum evi görünce adamın nevri döndü
Geç babacığım geç ya geç.
Adam alışkın değil oğlum.
ya.
Geç keyfine bak geç.
Fakirlik böyle bir şey işte. Ne yapacaksın?
Gel. Allah Allah ya. Sen aynı işte devam mı hala?
Devam abi.
Allah. <laughs> Afiyet olsun.
Oğlum hayat size güzel vallahi. Her gece burada partiler martiler.
Kardeşim günde on iki on üç saat çalışıyorum ben. Eve anca uyumaya geliyorum.
He he Barış he, aynen öyle kanka.
Barış be, bu evin kirası ne kadar bro?
Niye soruyorsun lan? Ne yapacaksın? Yanındaki evi mi tutacaksın? <laughs> Ha?
Biz buraya anca boya badanaya geliriz be.
Oğlum öyle deme lan. Belki bizim de hayallerimiz var.
Var var.
Allah Allah.
Kardeşim ne zaman canınız istiyorsa bak biz evde yoksak bile uğrayın güvenliğe, anahtar alın. İster bahçede ister evde takılın. Vallahi bak.
Sence o güvenlik bu sıfata anahtar verir?
<laughs> Manyak lan bu. <laughs>
Vermez. Yani mantıken vermez abi.
Ee, ben olsam ben de vermem.
Manyak.
Öyle. Şş, o değil de şuraya baksana be. Burada ne dövüşülür biliyor musun ya? Vallahi billahi baksana zemine ya.
Vallahi ya.
Rahatsız lan.
<laughs>
Gidiyor musunuz lan hala dövüşe?
Gitmem mi be? Ustamı yumrukluyormuşum gibi rahatlıyorum vallahi. <laughs>
Barış, senin o dizideki dövüş sahnesini izledik de. Baba çok poşet olmuş be. Vallahi sana yakışmadı.
Ya oğlum karşımdaki kötüydü ya. Yoksa beni biliyorsun yani.
Tabii canım hep böyle olur zaten Barış. Sende hiçbir sıkıntı yok. Oğlum sen hatırlıyor musun lan? <laughs>
Oğlum ne yapıyorsun lan? Alo ne yapıyorsun oğlum?
Abi şakalaşıyoruz, bir şey yok ya.
Oğlum yavaş lan yavaş ne yapıyorsun?
Abi sıkıntı yok ya, biz bizeyiz ya.
Adam yüzüyle para kazanıyor. Baby face.
Tamam yavaş.
Doğru kanka, yüzüyle para kazanıyor.
Yani.
Kardeşim ben yüzümle para kazanmıyorum. Oyuncuyum ben. Al bak televizyonda bir sürü iyi oyuncu var ama yakışıklı değiller.
Ya şimdi tamam da Barış'ım gerçekçi olalım. Bu adamlar bunun mektebine gitmişler, okulunu okumuşlar. Ya şimdi sen yolda giderken asbelkader keşfedildin.
Öyle.
Yani.
Ben de bir dünya kursa gittim.
Ha gittin. Bak bizim bu dövüşler artık çok daha sert. Büyüttük işleri. Eğer bir gün gel sen de.
Kanka yanlış anlama yani. Sana özel köşelerim var. Oturduğun yerden izlersin. Sıkıntı yok yani.
En kötü ihtimalle izlersin ya, ne olacak?
Hani sıkıntı yok.
Ya oğlum magazinciler adamın peşinden mi ayrılıyor? Nasıl gitsin?
Doğru, adam artık oyuncu oldu.
Manyak mısınız ya?
Ya şimdi adamın...
Adam artık oyuncu oldu.
Ya oldu tabii de şimdi adamın böyle ödül törenleri var, mankenler var, ünlüler var. Ne yapsın bizim dövüşleri?
Ya öyle oğlum, adam zaten on iki on üç saat çalışıyor günde. Nasıl vakit bulsun ki?
Bak Aygün abi değişmedi. O hala aynı.
Öyle.
Ama Barış bir başka dünyadan oldu.
Yapacak bir şey yok abi.
Şişt, Samet. Oğlum yeter gel artık be.
Gel lan, ne yapıyorsun gel.
Bak o tabakların hazmı zor olacak gel.
Oğlum daha hala alıyorsun, yeter daha. Gel artık ya.
Vallahi ya. Allah'ım yarabbim.
Benim dünyam falan değişmedi kardeşim.
Oğlum bu alındı ha.
Bozuldu, bunun parçası da bulunmaz. Pahalıdır ha.
Vallahi billahi değişti oğlum bu ya.
Çok değişti çok.
Abi sen de bir şey desene, gözünü seveyim ya.
Tamam sıkıntı yok canım ya. Kendi aramızda şakalaşıyoruz.
Hep yapılmış şakalar lan bunlar.
Vallahi billahi her zaman burada yapmıyor muyuz kanka? Ayıp ediyorsun ya. Ne yapacak bir şey yok. Neyse hadi gidelim ya.
Hadi gidelim.
Nereye lan?
Vallahi. Abi gidelim artık ya vallahi. Yeter.
İyi hadi bakalım.
Kanka biliyorsun buradan dolmuş geçmiyor. Sende varsa bir taksi parası borç.
Ha, koymaz adama.
Oyuncu adam oğlum.
Çok da.
Yani bu evde oturan adama. Eyvallah. Bir de boya badan işin lazım olursa sıkıntı yok yani. Haber ver, gelir yaparız. <laughs> Abi var mı isteğin?
Bro, görüşürüz, dikkat et kendine kardeşim.
Hadi eyvallah, iyi bak kendine.
Kanka sen de sıkıntı yapma ya. Ayıp ediyorsun ya. Hop! Abi sıkıntı yok ya. Şakalaşıyoruz ya. Oğlum giderken şunu da al.
Samet gel gel. O ağırdır, o ağırdır.
Al şunu.
Dur lan benim ağırdır.
Ya oğlum aldık ya parayı. Gel yoldan alırız ya.
Ya dur yolluk yaparız ya.
Oğlum bu da değişik vallahi. Sen de hep yiyip içiyorsun oturuyorsun.
Güzelmiş bu tabii. Şş, bekle bekle. Bekleyin ya bekleyin.
Manyak lan bunlar. Bro, bozulma be.
Nebahat Çehre'nin filmde oynamaktan vazgeçtiğini bana niye söylemediniz?
Nasılsa çözeriz dedik.
Rolü bizim ajanstan başka birine vererek. Bravo ya. Çok güzel yani. Şimdi hangisi rolü seçse diğeri trip atıp ajansı terk edecek. Her türlü bir oyuncumuz eksilecek yani. Bravo. Aferin size.
Çocuk gibi azarlama sen de.
Siz çocuk gibi davranırken sorun yok ama ben de...
Kesin artık. Aa, buraya bir arkadaşımızı defnetmeye geldik. Onu uğurlayacağız. Rezil iş kavganızı dönünce yaparsınız.
Nasıl insanlar olduk biz ya.
ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
İlk kez bir cenaze törenine katılıyorum.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما
Ben de.
Bir daha hiç göremeyeceğiz onu.
قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. الفاتحة.
Tıp kenti sonra oradan. Ha, ha. Aynı yerden. Ha.
Ee, öncelikle hepiniz geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Nadir abi bu kadar sevildiğini bilseydi çok mutlu olurdu. Bizler Ego Ajansı'nın çalışanları olarak onu hiç unutmayacağız, hep yaşatacağız. Ee, Nadir abi bizim sadece mentorumuz, patronumuz ya da iş arkadaşımız değildi. O bizim dostumuzdu, abimizdi. Bundan başka ne söylenir bilmiyorum. O yüzden sözü Nadir abinin eski, eşsiz, biricik dostuna Nebahat Şehre'ye vereyim. Nebahat Hanım.
Üzüntümü ifade edecek bir kelime hiçbir dilde yok. Daha bir ay önce birlikte yemek yediğimiz, sohbet ettiğim Nadir. Nadir'cim. Bana orada öyle bir şey söyledi ki şurama kazındı. Siz oyuncular ne kadar şanslısınız. Oynuyorsunuz. Oyun oynamak çocuklara özgüdür. Bu yüzden hep çocuk kalmayı başarıyorsunuz. Çocuklar büyümez, ölmez. Evet, biz oyuncular çocuk ruhluyuzdur. Ah, ama sen Nadir, bizi o kadar üzdün ki bugün oynamayacağız. Özür dilerim. Devam edemeyeceğim. Çok özür dilerim.
Nebahat'cığım, Nadir böyle ağlayarak anılmak istemezdi. E, o gülmeyi çok severdi. Baksana şu resme nasıl muzip bakıyor. Eğer cenazemde arkamdan ağlarsanız kızarım derdi. Bizi şu an görüyorsa ağlamayın. Ben çok güzel bir hayat yaşadım. Darısı sizlerin başına derdi. Güzel yemekleri, güzel içkileri, filmleri, güzel kadınları çok severdi. Seni de ondan seviyorum derdi bana.
Bir tatlı konuşuyor, bir tatlı konuşuyor. Tövbe yarabbim ya.
Ölümü de
Oğlum mikrofonu alsın şuradan.
Nadir hayattan zevk almayı bilirdi. Ama sadece bu kadar değil. Derin bilge bir adamdı Nadir. Zeki insanlarla zaman geçirmek isterdi hep. Seni hiç unutmayacağız.
En eski dostumu güzel bir şarkıyla uğurlamak istiyorum ben. Hatta onun en sevdiği şarkımla. Beni benimle bırak giderken başka bir
şey istemem ayrılırken.
Bana bir tek beni bırak ne olur.
Allah'ım
Gerisi senin olsun, senin olsun.
Beni benimle bırak giderken başka bir şey istemem ayrılırken. Bana bir tek beni bırak ne olur, gerisi senin olsun. Bir başka alem seni benden alırsa bir
İkisini de aynı sahnede görmek olağanüstü. Ya keşke sinemada da yan yana görsek, müthiş olmaz mı?
Sanma ki sen,
Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Senin uğruna Verdiklerimden geriye bir şey isterim sen ayrılırken.
Hem de nasıl?
Sanma ki senin için yaptıklarımın hesabı sorulacaktır senden. Beni benimle bırak giderken başka bir şey istemem ayrılırken. Bana bir tek beni bırak ne olur, gerisi senin
Hayatım ikiniz de genç, güzel insanlarsınız. Yani sizin Beren'le birlikte olmanızdan daha doğal ne olabilir? Ha? Haberleriniz de çıktı. Daha neyi saklıyorsunuz anlayamıyorum ben.
Burada özel hayatımla ilgili konuşmak istemiyorum.
Konuşma. Sen sadece evet de bana yeter. Hadi de. Hadi canım.
Affedersiniz.
<laughs> Kaçamazsın. Bulacağım seni çocuk.
Bana kızgın mısın?
Kızgın değilim. Sadece...
Sadece ne?
Feris Hanım bu aşk yalanını ortaya atınca ne bileyim kabul etmezsin zannetmiştim.
Seni hayal kırıklığına mı uğrattım asistan kız? Sıraya gir.
Ece buradayken biraz dedikodu malzemesi verelim mi?
Ölen birinin anmasını yapıyoruz Beren. Bizim saçma sapan yalanlarımızın sırası değil.
Ne dedim ben şimdi?
Hiç. Başka bir şeye takılmıştır o.
Şöyle geçelim.
Merhaba. Nasıl gidiyor?
İyi.
Tabii ya. Gençken hep iyi gider zaten. Ama birkaç yıl geçer, şu baby face falan eskir. Gençliğin yaldızları dökülür. O zaman iş sadece oyunculuğa kalır. Anladın mı?
Anlamadım.
Bu sektör sizin gibileri çok gördü diyorum. Elin yüzün düzgün diye kendini oyuncu sanıyorsun. Aslında bir oyuncu falan değilsin sen. Ne yapıyorsun? Balonsunuz lan siz. Tipinizden başka bir numaranız yok sizin. Duruyorsunuz, oynamıyorsunuz bile. Seyirci de maymun seyreder gibi seyredip duruyor sizleri.
Terbiyesiz herif. Bu yüze son kez bak asistan kız.
Bulmacayı çözecek halde değilim lütfen.
Yarından itibaren kimse bana yüzün güzelliğe başvursun. Tek sermayen güzelliğin diyemeyecek.
Sen iyi misin?
Marlon Brando'nun kavgada burnunun kırıldığını biliyor muydun? Ona gidip burnunu yaptırmasını söylediler ama o reddetti. Niye biliyor musun?
Barış beni korkutuyorsun, yapma.
Güzelliğini bozdu. Sadece oyuncu olduğunu kanıtlamak için yaptı bunu. Ben de onun gibi yapacağım.
Ha, Barış, Barış sakın yapma, hayır Barış. Barış! Dur! Tek yolu bu değil, dur! Barış! Taksi! Taksi! Neydi bu adamın adı?
Dicle, gözünü yanayım, ne yapıyorsun?
Özür dilerim, şimdiden özür dilerim.
Ya Dicle! Oğlum adam bir kere yüzüyle para kazanıyor. Bak bizim bu dövüşler artık çok daha sert. Eğer bir gün gel sen de.
Barış. Barış. Dur! Barış yapma dur! Barış! Dur Barış! Barış ya dur! Dur! Barış yapma!
Barış buradayım. Dur yapma. Barış! Barış! Yapma! Yapma Barış! Hadi be, hadi be. Yapma Barış, yapma! Barış! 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 Barış ne olur dur! Barış! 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 Barış buradayım, yapma! Ne olur! Bırak! Bak bana! Oynar! Buradayım, bana bak! Barış! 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 Barış beni duyuyor musun? İyi misin? Barış dur. Bir şey de Barış. Bir şey de bir şey de. Barış. Hey. Dur. Yavaş. Yavaş. İyi misin? Bekle, bekle. Gel. Gel. Dikkat et. Dur, dur Barış. Dur. Dur. Tamam dur. Gel tamam. Üzerin nerede senin? Şu mu? Şu mu? Gel. Gel şöyle dayan. Tamam. Şöyle dayan. Şöyle dayan. Dayan tamam. Gel böyle gel Barış. Barış. İyi misin? Nerede bu? Dur bekle. Gel. Dur çok az. Dur. Hı, tamam. Şimdi bu tişörtü giydirdikten sonra derhal hastaneye gidiyoruz, tamam mı? Hı? Delisin sen ya. Delisin sen. Ben yardımcı olacağım. Bekle dur. Geçir. Tamam. Bekle. Bekle ben giydireceğim. Bekle. Dur, dur, dur.
İyi misin? Gel. Şöyle dayan. Yavaş dur. Bakayım. Canın çok yanıyor mu? Yanıyor tabii. Ben de soruyorum ya. Dur, dur gözünü. Dur. Hı. Daha iyi bir oyuncu olduğunu kanıtlamak için bunu yapmana gerek yoktu biliyorsun değil mi?
Artık kimse bana güzelsin diye seni seyrediyorlar diyemeyecek.
Sana bir şey diyeyim mi? Başaramadım Barış.
Oo.
Hala güzelsin. Dur. Feris Hanım arıyor. Ne diyeyim?
Gerçeği söyle. Zaten bu halde bir şey gizleyemeyiz. Gerçeği söyle.
Efendim Feris Hanım.
Neredesin sen? Neden Kıraç'ın arabasını aldın?
Ben Barış'ın arkasından geldim. Feris Hanım her şeyi tek tek anlatacağım. Lütfen sakin olun ama önce, tamam mı?
Ha, sakin olun dediğine göre kötü bir şey oldu. Ne oldu? Barış yanında mı? Neredesiniz? Çabuk çabuk konuş. Barış yanında mıymış? Ha, tamam. Tamam, konum at, geliyorum.
Konum tamam. Atıyorum hemen. Atıyorum.